Kızdım güne yaktım, tanıdım gidenleri. Geceme sızdım, yere düştüm, taşıdım bedenleri. Vatanım ıssız, beni vurma.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere çok güzel bir kanal tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu benim zaten arkadaşım. Yeni kanala geçti, diğer kanalını bırakıp yeni kanala geçti ve sizin de desteğinize ihtiyacı var. Şöyle arkadaşlar açıklama kısmında zaten linki var. Şöyle gelip abone olup bildirimleri açıp tümünü işaretleyip arkadaşlar son videosuna tıklayıp like atıp arkadaşlar şöyle yorumlarda da Lord Lezy'den geldik yazarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz.
Neyse o zaman hadi videomuza geçelim. Selamlar dostlarım, ben Lord Perfect ve bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Kralsınız Skywars arkadaşlar. Bu konum bu konum yeni ismi hakkında olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz, çok mutlu olurum. Şöyle ben chestlerimi toplayıp ortaya doğru da gitmek istiyorum. Hop şöyle şunu alayım. Bu arada bu videoların yanında yardım etmek için kuzenim var yani, buradan da ona selamlar. Hop. Şunu yemek istiyorum çünkü burada bizi harcayabilirler. Abi artık yani cidden craftrise kanserle dolmuş. Ben de artık yoruldum da bu arada sen gitme ya. Abi sen nasıl düşmedin? Adamın lagı var abi. Ya craftrise ya da bunlarda lag var. <laughs> Adam düştü lan. Yazık oldu adama. Oğlum bu kardeşimde çok lag var ya. Şimdi lag yüzünden beni öldürür öldürür. Aha aşağı düştü bu da. Düştü değil mi? Evet düşmüş. Neyse arkadaşlar umarım da artık partım çıkar yani. Çünkü çok uzun süredir deniyorum. Artık kuzenim falan da yardım etmeye geldi. Neyse. Bu arada bu videoyu sizlerden güzel bir like sayısı bekliyorum yani. Kanal isminin değişmesi dediğim gibi dememiştim de çaktırmayın. Şeyin yani kanal ismi değişmesi çok büyük bir değişiklik. Yani çünkü kanal ismi değişiyor. Ananı satayım ben. Niye arkalasınız beni ya? Abi beni arkaladıkları... Aa burada da kuzenim var. Çaktırmayın. Koş koş koş. Buslayacağım da neyse. Abi şöyle şunları alalım. Hop. Hop. Abi burada mahalle karışmış. Hop ben şu kardeşimi öldürdüm. Sonra sen gel. Sen de orada öl. Oha lan. Team bunlar. Ha yok lan değilmiş. Koş koş koş. Yanarak gitmeyeyim abi. Abi abi ölüyorum abi abi. Hop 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 hop. Kardeşim sen de şöyle öl bakayım. Sen de şöyle ol bakayım. Abi bu Yusuf'muş, çaktırmayın. Hop şöyle oltamı da alacağım. Şöyle bu kardeşim de artık. Gel bakayım sen. Hop müthiş. Şöyle ben bu kardeşimi de artık. Ananı. Ah ah ölüyorum. Hop son anda kaçtım. Abi ya ben sandım ki sadece biz kaldık. Neyse. Şuradan ben gideyim artık abi, az kalsın ölüyorduk ha, çaktırmayın. Hop.
Arkalayana arkalayana ben de şöyle kardeşime doğru da gideyim. Kardeşim benim, gel bakayım buraya. Ala korktum lan. Ananı. Abi ne oluyor ya? Herkes ok atıyor bana. Neyse şöyle şöyle şöyle. Hadi bakayım, at lan yiyorsa at. Benim de var, benim de var. Kardeşim sen çok mu prosun ya? Sen cidden çok mu prosun? Ananı. Sen cidden çok mu prosun? Aha Yusuf. Abi bak Yusuf sayesinde parta çıktı. Şöyle Yusuf'u da öldürüyoruz. Öldürüyoruz. Çok proyuz. Ve Yusuf da saldığı için teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse ilk partımız çıktı. O zaman ikinci partta görüşmek üzere. Evet dostlar, ikinci partta arkadaşlar bu partımıza çıkar çıkar çok mutlu olurum. Bu partların konularına bahsedeceğim. Şöyle hemen chestlerimi toplamak istiyorum. Hop, artık ikinci part ya ilk part çıktığı için cidden mutluyum. İkinci partta kolayca çıkarsa çok mutlu olurum. Hop. Ha yok tamam, bu güzel değilmiş. Dur lan dur abi, bir chest 50 kere açtık. Neyse. Bak şu atılmaz abi yani. Bir de bu arada Ramazan'da şu an bu videoyu oruçlu izleyen varsa yani Allah onların orucunu kabul etsin. Şu an akşam olduğu için ben de videoyu kolayca çekiyorum. Yoksa sabahları böyle sesim cidden kötü oluyor. Abi dur abi, affet. Gel bakayım sen buraya. Of iyi sektirdik. Kardeşim sen hayatının rektörü yedin yani resmen hayatının rektörü yedi. Oo. Oha bu adam demek ki TNT kiti almış. Yalnız bu kardeşim çok zeki ya. Hop hadi koy TNT'lerini. Abi ya. Çılgın çılgın. Ben şimdi buradan düşerim düşerim. Hop hop. Hop. Kapatalım şuraları. Hop. Hadi bakalım kardeşim. Çok prosun. Aha bak bak bak. Bak şimdi bana hack diyecek. Hop neredesin bakalım. Ananı satayım. Ah abi affet. Abi affet. Abi abi. Oha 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 hala patlıyor lan. Oha çocuk öldü. Abi yani böyle kanserler de var çünkü. Ya ben bunlara bir şey demeyeceğim ama mesela team olup ya da böyle. Ya bu kanser değil, bu eğlenceli, resmen eğlenceli. Çocuk da ben şöyle klap atayım, çaktırmayın. Arkadaşlar şöyle klapımızı atıyoruz. Klap. Oh my god, oh my god. Adama klap bile atamadık. Hadi bakalım. Oha iyi uçtu ha. Çaktırmayın. Neyse bana demeyin. Allah'tan küfür yemedik. Neyse. Şöyle hemen Gapple'ı demek istiyorum. Bu arada 1v1 kalmışız. Ya bu kardeşimler de. Oo kardeşim gel bakayım. Bu arada arkadaşlar ben şöyle kaçmak istiyorum çünkü ismimin anlamından falan bahsetmem gerekiyor. Yoksa 3. partide çekmek zorunda kalırım. Çaktırmayın. Çünkü bana görüyor, çaktırmayın çaktırmayın. Neyse sen gelme kardeşim. Arkadaşlar ismimin anlamı Harika Lord. Diğer ismimin anlamı yoktu. Ben de diğer isimler artık sıkılmıştım. Bu yüzden de nasıl diyeyim ki bu isme geçme kararı aldım. Bu isme de geçtim. Abi dur ben şimdi buradan nasıl gideceğim lan? Bu beni aşağı atacak. Hadi bakalım kardeşim. Kardeşim benim. Dur dur o gelsin. Gel. Gel.
Oha, uçtu lan adam. Spider-Man gibi içi Sparta yaptı ve renk dedi ve aşağı düştü. Neyse arkadaşlar. Hop öl. Ha, öldü. Neyse arkadaşlar, ikinci partimize çıktı o zaman videodan sonra geldik. Şöyle hemen lobide videoyu bitireceğim. Evet dostlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videolara bana yardım etmek için gelen Enes Power'da teşekkür ediyorum. Onun da kanalı şu anlık yok ama yaz saatinde o da gelecek, ona da destek vereceğim yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla videosu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Uçuyoruz abi, uçuruyoruz, oturuyoruz, bak bak. Müthiş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda görüşmek üzere ve bay bay.